Selamlar dostlar. Bugün Yasuo ve Katarina ile Karma ve Karma değil mi o? Karma ve Lux'a karşı oynayacağız. Valla patates olma olasılığımız o kadar yüksek ki. Tamam de. Elimizde geri gönderme, Kata ve Yasuo kalsın. Erken aşamalarda çok daha iyi şeyler çekebilirdik. Bu oyun uzarsa çünkü çok sağlam patatesiz arkadaşlar. ikide savunma, üçte saldırıda olmamız çok iyi. Kata'yı level atlatmamız bizim için gerçekten değerli.
Ah, kendini hızlı sanıyor.
Gel bakalım. Ionia ve Demacia ile oynuyor. Kesebilecek çok bir şey yok. Burada Kata gelsin.
Dönüş yok.
Arkadaşlar aslında taktik çok basit. Öyle böyle değil. Terbiyesiz. Stun olabileceğini unuttum tabii ben. Pas geç. Burada bir tık bekleyeceğiz artık. Hamlelerini yapsın da ona göre düşünürüz.
Amaçla hareket et.
Tamam, karşılaşmaya geç. Burada Yasuo da gelsin. Tamamen bodozlama oynuyoruz arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Dediğim gibi hem kesebilecek bir şey yok, hem de elimde geri gönderme var.
Eğitime erken başlamışsın.
Pas geç. Bu benim için gerçekten okey bir hamledir.
Savaş gibi.
Hala kesebilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ve open attack yapmaktan kendimi alıkoymayacağım. Burada bir yer kartımız var. Onu çektiğimiz anda oyun zaten okey de bitmiş de.
Kılıç giderek daha ağır geliyor.
Neyse. Ya finallerden çıkıyorum arkadaşlar. Sırf videosuz kalmayın diye final ortasında böyle bir şey yaptım. Anasını satayım. Yemin ederim beynim patates gibi şu an. Ama sırf sizin için bak. Değerinizi bilin, video çıkartmaya çalışıyorum.
Katillerini göremeyecekler bile.
O yüzden kaybettiklerimi şunları bunları falan da koyuyor olacağım. Ayrıca aha, Oscar kapıyı tırmalamaya başladı. Oscar'ın da gezme zamanı geldi tabii, değil mi? Şimdi bak burada Kata gelsin.
Sana güvenilmeyeceğini biliyordum. Sorsan söylerdim.
Ehe. Hiç problem değil bu arada. Bıçak sırtını at, bariyerini al.
Sadece bir çizik. Korkuyorlar. Haklılar.
Tek kılıç, tek amaç.
Kilitle.
Bu benim seçimim.
Hadi sonuçlandır diyelim.
Şimdi avantaj bende.
Aslında hatalı da oynamış olabiliriz biliyor musunuz? Elime geri alabilirim ama. Keza bariyerim ve bir Yasuo'm daha var elimde. Ama artık kesebilecek kıvamdayım bir noktada. Burada gerçekten yer kartına ihtiyacımız var. Yer kartını çektiğimiz anda oyun biter çünkü.
Işığımı sakladığım yeter.
Şimdi bak, işin güzelliği arkadaşlar. Şimdi Anma oynayacak ya burada. Manası kalmıyor geriye. Burada buna Deny atıyor olacağım. Şimdi son parıltıyla bunu vuracak ya. Burada direkt dört hasar alacağız. iki, üç olacak. dört, beş hızlı biçimde level atlatabiliriz. <clears throat> Bunun hasarı hakeza çok artacak. Bu tur bununla takasa da sokamaz. Eğer böyle yaparsa Peki bunu geri göndermek bana ne fayda sağlar? Akıllı herif. Sonuçlandır.
Yanlış yöne saptım.
Burada Katarina'm gelsin.
Sana güvenilmeyeceğini biliyordum. Sorsan söylerdim.
Ben meditasyon yapmam.
Kilitle.
Asla geri adım atma.
Hı hı. Lütfen bu şekilde yap ya. Teşekkür ederim. Bu elimdeki bıçak sırtını görmemiş olmadığın için olmadığına inanamıyorum senin. Sıfır manaya cevap da veremez. Bana bedavaya vermiş oldu açıkçası. Ki hala elimde başka zımbırtılarım var. Ve direkt level atlatma olasılığım da yüksek açıkçası. Yere bol ünite inebilirim. Bu tur direkt koy arkadaşım.
Kılıç giderek daha ağır oluyor.
dört hasar daha. Hmm, üçe beş. Şimdi bir Lux daha geldi ya.
Işık sana yol göstersin.
Eklem bacaklı gözcüyle en fazla stun atarız değil mi? Gel bakalım. Ehe. Şimdi stun atacağım. Stun yiyecek. dört üç yedi oluyor değil mi? Teke tek çatışma falan mı gelecek? Gelirse yine elime alırım. Asla umurumda olmaz arkadaşlar. Şokobonk. Gerçekten hızlı oynuyoruz bu arada. Bir tık yavaş gidebiliriz. Ama Yasuo'nun level atlaması lazım. Yasuo level atladıktan sonra asla sıkıntımız yok.
Aptallar.
Güzel bariyeri gitti. dört üç yedi. Eğer burada kata oynarsam Yasuo'nun gitme olasılığı çok yüksek. Elinde bunu kesebilecek bir şey olduğuna inanıyorum. üç üç altı vuruyoruz ama değil mi? Yerde zaten bloğumuz var. Okey, gelsin bakalım.
Sana güvenilmeyeceğini biliyordum. Sorsan söylerdim.
Çok da umursayacağımız bir şey olacağını düşünmüyorum. Aa. Oğlum iki kalıyor. Bir sonraki standı direkt kesme şansımız kalıyor değil mi? dört üç yedi sekiz dokuz on on bir. Neyse böyle yapalım da.
Sadece bir çizik.
Gidecek olan ikinci Lux olacak bu arada.
Tek amaç.
Devam. dörde düştün. Turu bitir. Elimize daha koruyabileceğimiz çok fazla şeyimiz var. Ki teklitkar kükreme bayağı iyi. All clear atabiliriz burada. Ya da burada direkt elinden Lux'ını alabiliriz. Şimdi güçlü bir büyü oynasa bile bariyerim ve geri göndermem var. Bu tur aslında amacım Yasuo'nun level atlaması.
Günüm hemen
Elinden aldığımız ikinci zımbırtısı.
belki de hala uyumadılar.
Bir tık eli çok doldurmaya çalışıyorum diyebilirim.
Işığa gidiyorum.
Hmm. Turu bitir.
E hadi olayım, saldır bakalım bir.
Bıçak sırtında.
Oyun da burada aynen bitmiştir dostlar. Okey. Sıradaki maça aynen geçelim. Karşımızda şimdi Mona Nora var arkadaşlar. <laughs> Elimizde hiçbir şey yok. Yatsımalardan biri kalsın, diğerlerini tamamen gönder. Güzel. Ayrıca güzel. ikide saldırı bizde, üçte okeydir. Tamam. Tamam. Renato Sanchez kardeşimize karşı oynuyoruz. Ve gerçekten istediğim kartı sonuna çekebildim. Canım esintili tepeciğim. Bu arkadaşlar çağrıldığında da en güçlü düşmanı sersemletiyor. Tur sırası hep bizde, her bizde olduğunda da e, o sıkıntıyı rakibe yaratıyor.
Ah, bir de hızlı sanıyor.
O yüzden bizim için bal kaymak yani. Pas geç. Hiç umurumda olmayacak. Diğer turda mana bekleteceğim. Ve en güzeli arkadaşlar bize Yasuo çektiriyor. O yüzden gerçekten mükemmel bir kart.
Yüksek çıkın.
<clears throat> Pas geç. Şu lavuğun ölmesi gerek değil mi? Ayrıca Minotaur hesapçı da güzel. En güçsüz düşmanı sersemletiyor. Bu da arkadaşlar en güçlü düşmanı sersemletiyor. İkisinin kombolandığını bir düşünsenize. Bir de tehditkar kükreme var. Güç değeri dört ya da daha az olan tüm düşmanları sersemletir. Bu ne demek? Yasuo için all clear demek. Özellikle Nora'ya karşı. Şimdi ben burada dört hasarı alırım. Ve pas geçerim. Katarina benim win condition'larımdan biri. O yüzden Katarina'nın ölmesini istemiyorum.
Oyunun kurallarını boz.
Burada gerekirse buna yatsıma atarım arkadaşlar.
Hançer kadar hızlı.
Kilitle.
Gördüm seni.
Hmm. Hmm. Bu arada ben buna okeyim. Burada hadi bir de bıçak sırtını buna kullan madem. Bu elinde herhangi bir hasar yok demek arkadaşlar.
Sadece bir
Yoksa Katarina'yı hallederdi rakip. Diğer tur esintili tepecik oynamaktan kendimi alıkoymayacağım. Ve hasarı almaya okeyim. Hala okeyim.
Şurayı da kollayın.
Ya da vazgeçtim değilim.
Demek öyle.
Kilitle. Esintili tepeciğime mana kalmalı dostlarım. Esintili tepecik. Yani kata ölse bile sıkıntı yok. Yasuo gelsin yeter bizim için.
Destek isteyin.
Esintili tepecik gelsin. Şimdi Yasuo'muzu çektik.
Şimdi avantaj ben.
Hmm, bal kaymak. Hmm, bal kaymak. Ayartan kobra destesi. Hiç, bak tekrar söylüyorum, hiç önemli değil arkadaşlar.
Hadi bakalım beni hafife alsana.
Senin ben... Yani adama daha ne verebilirdi arkadaşlar? Bak ele bak ele. Ele bak. Adama daha ne verebilirdi gerçekten çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Bir şey diyeyim mi? Öyle böyle değil, hem de deli gibi merak ediyorum.
Korkuyorlar. Haklılar.
Kilitle. Altı manası var. Ama rakibin büyüleri de deli gibi arttığı için sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Bir de burada yer açacaktır. Ama elinde başka geçit yok. Bunun sayesinde geçit koyacak.
Kata'nın level atlaması benim için direkt win'dir arkadaşlar. O yüzden umurumda olmayacak. Ve burada all clear atma olasılığım çok yüksek.
Katillerini göremeyecekler.
Neden? Tehditkar kükreme var. Güç değeri dört ve daha az olan tüm düşmanları sersemletirsin. Şimdi bu ne demek arkadaşlar?
En iyi anne silahlı annedir.
Bunu oynadığım anda rakibin içinden geçeceğim demektir. Adama verdiğine inanamıyorum. Bir tane geçit koydu. Ona da iki tane ünite verdi. Devam. Burada open attack yapmaması benim için çok önemli ama rakibin. Open attack yapma. Şu gelen taştan baskılayıcı rakip için de çok kötü bir hamle bu arada. Open attack yapma. Ve canını sıkalım.
Menüde kurşun var.
dörde yediyi veremez bu arada. Oo.
Adam toplasaydın keşke.
Bunu vereceğiz sanırım ya.
Hareketlerime yakından bak. Demek öyle.
Şimdi Navori Haydu'da oynayacaktır. dört ünite birden çıkacak değil mi? Bu Renato Sanchez'i nasıl yeneceğimizi çok merak ediyorum. Burada gerekirse yatsımaya bürü harcamamız gerekebilir değil mi?
Alarm verin.
Yanlış yöne saptım.
Bu ölmüyor ama. Bence burada üç üç altı oluyor değil mi? Buna gene mana kalıyor. Katarina gelsin. Tekrardan saldırı bize geçsin.
Katliam başlasın artık.
Bu en güçlü düşmanı buna stun atsın. beşe düşsün. Bak şimdi. Bu aslında benim istediğim bir hamle. Gerçi iki tane birden çıkartıyor değil mi? Lavuk seni. Kilitle. Bu sayede elinden alıyor olacağım. Ayrıca öldüğü için de Go Get It çok rezalet bir kart arkadaşlar.
Acı tabii.
Sıkıntım yok.
Kaderimle yüzleştim.
Kilitle. Diğer tur saldırı sırası yine bende.
Sıra sende.
İzinsiz
<clears throat> Sonuçlandır. İstediğim kompozisyonu yapmış durumdayım. Bu saatten sonra çok umurumda olacak bir kıvamda değilim. Pas geç.
Günüm güzel geçiyor.
Level atladın mı? Atladın. Bal kaymaksın.
Kader bekliyor.
Bu hareket de bizim üniversitede bir tane çocuk vardı, tamam mı? Yemin ederim çocukla dalga geçmekten elime yapışmış arkadaşlar. Vallahi var ya, kendi kendime ayar oldum. Çocuk mesela hocaya cevabını bildiği bir soru var. Hocaya soruyor. Uyduruyorum şu an, diyor ki hocam iki artı iki kaç eder? Hoca diyor ki dört eder diyor. Çocuk da diyor ki haklısınız hocam. Ya da şey yapıyor böyle. Çok doğru. Benim de elime yapışmış çocukla dalga geçe geçe. İşte arkadaşlar kimseyle dalga geçmeyin. Yemin ederim kimseyle <laughs> dalga geçmeyin. Bu ne ya? Bu arada Bruce'una harika bir detay. Savunmadayken bana mükemmellik yarattın. Yılan kaç mana lan? Yılan oynayabiliyor musun bir daha? Ha? Yılan beş, beş mana mı? Ayartan Kobra beş mana değil ya bu. Bence bu şekilde bir all clear atalım. Tamam mı? Rakibin bilmediği şey şu. Bunu herhangi bir şey mi yapacak? Ruh sığınağıyla hepsine vuracağı için Yasuo tekrardan can çalma kazanırım arkadaşlar. O yüzden bizim için aslında çok iyi bir hamle bu. Minotaur hesapçıyı falan da göstermek izler, izlerdim. İsterdim değil, izlerdim ama gösteremedik. Yapacak bir şey yok. Benim güzel canım sağ olsun bence, değil mi dostlar? Bu arada her gün sekiz ile on arası Twitch'te canlı yayın açıyorum. Bazen uzayabiliyor, bazen kısalabiliyor. Yani gelmenizi tavsiye ederim dostlarım. Bence gelin yani. Çünkü neden gelmeyesiniz? Burada tekrardan kata gelsin. En güçlü düşmanı üçe ikiyi gene kestik. Şimdi tekrar saldırı. Elim gerçekten istemsiz böyle oluyor ya.
Aptallar tereddüt eder.
Kilitle. Hmm. Sonuçlandır. Elimde diğer tür rüzgar avcısı yöne var. Sen bunlarla saldırarak hiçbir alt yapamazsın. Ama Nora'yla yaparsın.
Nacizane hayır demem doğrusu.
Doğru. Hmm.
Kendini de unutsaydın derdim de unutmuşum.
En güçlü kart Nora bu arada. Bıçak sırtını hadi Nexus'una atalım. Sıfır mana zaten. Elinde bir kart var, bir tane geçidi var. Maksimum, en fazla maksimum bir ya da bir ünite çıkartabilir. Onda da çıkartmaz diyecektim. Niye çıkartmasın değil mi dostlarım?
İdare ediyorum.
Burada Nora'sını da elinden alalım.
Aptallığa çare yok.
Çok kayboldum.
Hmm. Hmm. Eğer burada kata oynarsam bir tanesini üçe biri, yok altıya biri kesiyor gene. Pas geç. Benim bu tur şu Rus sığınağını oynamaya ihtiyacım var sevgili dostlarım. İki yerde iki W'm var.
Artık kaçmak yok. Buyur dene. Adam toplasaydın keşke.
Oğlum tam candan geçiyor ya. En başta verip stun mutan atmalıydım değil mi? Pas geç. Ama gerçi bitti gibi bir şey oyun ya burada. Şimdi altıya bir gitti.
Dert değil.
Burada bir open atak yapacağım. Zımbırtısı yok.
Bazı şeyler asla körelmez.
İki kere bunu yapacağım. Sonuçlandır. Kata gelsin.
Oyunun kurallarını boz.
bire üçü öldü.
İdare ediyorum.
Yani yapmak, göstermek istediğim combo buydu aslında.
Noxus kan istiyor.
Hmm. Gel bakalım Minotaur hesapçı.
Böyle
Yani en fazla elime geri gönderir arkadaşlar. Bu defa da Minotaur hesapçı stun atar. Kata'ya oynarım. Yine stun yer. Bu maçı buradan döndürmesinin hiçbir imkanı yok. Belki az önceki o can çalma muhabbetinde hata yapmış olabilirim ama yani daha yeni finalden çıktım. Video çekip Oscar'ı gezdirmeye götüreceğim arkadaşlar. Bu arada sizler nasılsınız? Arkadaşlar yorumlara bir şeyler yazın ya.
İnan bana.
Allah Allah. Oğlum özlüyoruz. Özlüyoruz ne? Ben bu yorumlarda sizlerle sohbet etmeyi gerçekten çok seviyorum. Bana o yüzden bir şeyler yazın yani.
Parası iyiyse her şeyi yaparım.
Pas geç. Bir birlik bir kopyası. En güçsüz düşmanım beşe dört. E Yasuo bunu kesti. Burada ben buna kızgın
İşleri bitti.
G G. As I told arkadaşlar. Okey. Sıradaki maça aynen geçelim. Karşımızda şimdi Udyr ve Viktor var. Bir şey diyeyim mi? Bu matchup çok zor bir matchup olacak. Evet, bunu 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 gönder. Kuzgun sürüsü kalsın. Erken aşamada tamam, istediğimi gene çektim arkadaşlar. Üstüne bir de yatsıma çektim. Oyun benim için bitmiştir. Piltover'da çok saçma dokuz on manalık kartlar var arkadaşlar. Onun için bir deny gerçekten mükemmel. Kuzgun sürüsü Udyr için hakeza ya da Viktor için hakeza mükemmel bir kart.
Ki yerde de savunmam olacağı için açıkçası bir tık mutluyum. Tur beşe kadar dayansam yeter yani. Ki rakibin kartları da çok güçlü gelmeye başlamayacak. Ve yere harika bir savunma düştüm.
Mükemmellik budur. İnsan.
Ev örümceğim gelebilir burada. Turu bitir. Her tur bu. Benim her tur bu. Benim Nexus'uma bir hasar çıkartacak.
Emniyet kapatıldı.
Daha iyisi olamazdı galiba.
Bu pufuduk ruhları avran.
Yordle kılıç ustam gelsin. Burada all-in saldırmak isteyebilirim. Ateşleme oynayacaktır.
Her şeyin farkındayım.
Bu görebileceğin en rezalet kartlardan biri. Pas geç. Şimdi bak bunu oynayacak.
Sistem güncellendi.
Destenin en üstündeki karta artı bir artı bir verecek.
Silah böyle olur işte.
Yani söver misin, sabaha mı bırakırsın? Bence burada all-in saldıralım. Şununla falan bloklarsa ya da bununla bloklarsa kuzgun sürüsü atmak isteriz. Ve okey.
Savaşmaya hazırım.
Geri gönderme ayrıca güzel. Bu tur Yasuo oynamam için bana bir imkan sağladın hayatım.
Evrimin ihtişamına kapıl.
Teşekkür ederim. Gel bakalım.
Et yığınları diz çökecek yüce mucit.
En güçlüye değil mi? Aynen en güçlüye.
Detaycı bir yaklaşım.
İlk saldırı. Bak sen. Hasarı beşe çıkacak.
Kusursuzluğun var mı ötesi?
Sonuçlandır. Yerde bloğum olduğu için problem yok. Ama bu deli gibi buff veriyor olacak arkadaşlar.
Daima ileri.
Bence burada sadece birebir koyabiliriz. Yasuo kaçta? Daha sıfırda beş. Hmm, bal kaymak.
Emniyet kapatıldı.
Şunun gerçekten ölmesi gerek ama. Kesintili tepecik gelsin.
Şimdi avantaj ben.
Burada ciddi anlamda Katarina'ya ihtiyacım var sanırım. Artı iki artı iki falan veriyor çünkü bak. Bir bu, bir de bu bizi bir tık patates ediyor. Yani bu bayağı mahvediyor. Her tur artı iki artı iki artı üç artı üç falan veriyor. Buna da bir yere kadar durabiliriz yani.
Sistem güncellendi.
Sonuçtandır.
Elektro kaplama hazır.
Neyse tur bize geçti. Bu şekilde saldır. Bloklamazsa yedi hasar yer. Oyun uzarsa benim işime gelir.
Açıkçası.
Bu kış gayet iyi geçecek.
Aa. Tamam geri gönder.
Fırsatı yakaladık.
Hasar olarak üstünüz aslında. Okey de.
Eskiden damga vururdum, artık yumruk.
Amacımız adi şiddet gösterileri.
Bak bir manalık ikiye biri beşe dört almış. Yıldız göz kahin artı üç artı üç vermiş. Neyse burada Kilitle. Victor'un elinden alalım da. Rakibin elinde üç kart var. Diğer türlü iki kart birden verecek. Burada beşe üçü vermek zorunda kalabilirim. Ama open attack yapacağını çok zannetmiyorum dostlarım.
Emniyet kapatıldı.
Güzelsin ama erkensin. Eğer böyle yaparsan bu arada bu takasa ben kim ne derse desin gerçekten okeyim.
Hareketlerime yakından bak.
Kilitle. Artı iki eksi iki verse bile stun alacağı için bu yine artı iki alacak. Yani bunun bununla saldırmaması gerekiyordu rakibin.
Savaşmaya hazırım.
Hmm, artı üç artı dört ne ya? Hayatım senin yanlış anlama ama ölmen gerek. Bana buz tutturmalıydın. Çünkü gerçekten bu karttan bu win condition'ı alıyor rakip.
Şimdi avantaj bende.
Gerçi yapmama da gerek yok muydu acaba? Şu an bir emin olamadım.
Sistem güncellendi.
Ya bunların güçlenmesinde problem yok arkadaşlar.
Yaşamak isteyen bana katılsın.
Canı üç yani. Yasuo bunları tekte patates eder. Ama elimizde kart yok. Sıkıntı o.
Emniyet kapatıldı.
Yasuo gelsin.
Yol beni nereye götürürse.
Şimdi iki çelik fırtınan bir yadsımam var.
Kiple ben önden gideriz.
Oğlum altıya altı ne lan? altıya altı ne? Aa, söver misin sabah mı bırakırsın? Adam altıya altı oynadı ya. Ne bu? Oyunu ateşlemeleri diğer tur oyunu kazandı değil mi?
Savaşmaya hazırım.
Sonuçlandır.
Her şey durana kadar ateş.
Vallahi helal olsun.
Tüh, yani kaç.
Salak seni.
Sistem güncellendi.
Pas geç. Oğlum hadi bir açlık yap lan.
Kusursuzluğun var ötesi.
Vallahi sadece bir açlık yap benim için yeterli. Ah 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 ah. Aşko sen bunu. Sen bunu. Yok, sıralamasını level atlaması gerekiyor değil mi? Şimdi ilk olarak buna vurmalı. Ardından buna vurmalı. Ardından buna vurmalı. Ki elinden alabilelim. Nasıl level atlamıyorum lan? İlk bu vuruyor. Aa pardon. İlk buna, sonra buna. En sonunda buna yaparsa üçünü birden elinden alıyoruz. Ama bunu zaten keseceğimizi düşünürsek. Sanırım böyle yaparsak daha çok can alırız. Aynen kilitle.
Aa, ama ünitesini elinden alamadık. Bir can bir candır diye düşünüyorum. Ama bu tur direkt tek de atabilir biliyor musunuz rakip? Ama elinde bilmediğimiz sadece üç kartı var. yedi, sekiz, dokuz yiyeceğiz. on, on bir, on iki, on üç. Sadece dört canım kalıyor geriye. Bunların ölmesi güzel. Bu tur all clear da atabilirim aslında ama bence Yone'yi ben bekletmeliyim.
Günüm güzel geçiyor. Belki de hala uyuyor.
Gerçekten hata yaptık. Bunu da elinden alabilir. Yok, alamazdık ya.
Ders vereyim.
Bu desteği acaba kart draw'u falan da mı koysaydım?
İdare ediyorum.
O mistik göz kahini bizi mahvetti arkadaşlar. Söyleyebileceğim başka hiçbir şeyim yok yani.
Gelişimin pençesi.
Ya bu kedi falan dert değil. En güçlü olan altıya dördü bir kere elinden gidecek. Başka bunları oynayamayacak. Burada hal değişimi falan oynaması lazım.
Kadim düşmanlarımız dönüyor.
Tamam, Udyr benim için gayet okeydir bu arada. Hal değişimini ver. Diğer tur elinden alalım senin. Ver babacım.
Saygın bir düşmanım.
Şaka yapıyorsun. Sonuçtandır.
Çağrımı duy çocuklar.
Pas geç. Şimdi diğer tur stun atıp yediye beşini elinden alacağız. Bu bizim için güzel.
Güzel geçiyor.
Güzel bir kart ver. Tamam. Burada bunu ve bunu bu şekilde elinden alabiliriz diye düşünüyorum. Elinde üç kart var rakibin.
Yone, fırsatın varken git.
Hem Udyr'ı hem zımbırtısı gidecek. Burada open attack yapabilirim.
Aptallığa çare yok.
Savunma için, için bir yatsımam, bir de diğer zımbırtım var.
Efsane olanı hep efsaneleri takip eder.
İkisiyle de saldır.
İzinsiz giriş yok.
Problem yok. Elindeki ünite gitsin. Bizim için gayet yeterli. Yerde bloğum var çünkü.
Devam.
Yatsımayı kesinlikle bekletmem gerek. Turu bitir. P C. Geri gönderme harika bir kart bu arada. Şu Yone'den alacağım verimi tahmin bile edemezsiniz arkadaşlar.
Sağlayan bizleriz.
Pas geç.
Eski ilahlar adına.
yediye altı olmuş adam. <laughs> Şaka gibi. Gerçi saldıramaz ki bununla. Eklem bacaklı gözcüm gelsin. Diğer tur Udyr'ını elinden alıyor olacağım. dörde üçte saldırmasını istiyorum. Eklem bacaklı gözcüyle elinden alalım.
Günüm güzel geçiyor.
Bir canı var. Diğer tur direkt elinden alıyor olacağız. En güçlü bu çünkü. Hmm.
dört üç yedi. yedi manaya ne oynayabilirsin? Hal değişimleri de kurtarmaz açıkçası seni. Şu geri gönderme gerçekten çok iyi geldi açıkçası. Bir de var ya, Katarina çekersek rakibin içinden geçeriz. Bak bu yer kartı bize bu oyun taşır arkadaşlar. Şamanın çağrısı. Ver babacım, güçlendir, level atlattır. Lütfen level atlattır. Yenilenme, sonuçlandır.
Eski ilahlar.
Aban vermediğin sürece problem yok. Pas geç. Hmm. Gerçi budur, budur ama. Bu tur değil, budur. Yaşayabilir miyiz? Artı iki ve aban veriyor. Kaç olacak? altıya beş. Keseriz kesmesini ama beş hasar doğrudan yer. Buna ben burada deny bence atmalıyım. Aban almasın arkadaşlar. Aban alırsa sıçarız yani. Çok net söylüyorum, sıçarız. Yerde bloğum yok. O yüzden bu yansımayı atmak zorundaydım. Şimdi dörde beşte saldıramaz. Udyr'ın elinden aldık.
İdare ediyorum.
Hı hı. Bir eklem bacaklı gözcü daha. Bunu da elinden aldık. altı beş on bir. Sağlamlık karışım. Güzel. Bu ne demek biliyor musunuz? Elimde hiçbir şey yok demek. Gerek yok. Her şekilde stun yiyecek.
Güzel geçiyor.
Bir hamle daha yapsın. Elinde bilmediğimiz bir hal değişim var sadece, o kadar. Diğer kartın bizim için önemli. P C sıfır sıfır yirmi birci. Bu tur riske atmaya gerek var mı? Geri göndermeyle üçe ikiyi elinden alsam diyeceğim.
Ölüm bıçak sırtında.
Gel bakalım. Ve oyun burada bitmiştir sevgili dostlarım. Okey, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere.
Bağışlanmaya doğru bir adım daha.
Hoşçakalın.